2023 model Ford Transit aracımız. Orijinal bir şekilde cruise kontrol montajı yapıldı. Eski tuşlarımız burada, yeni tuşlarımız bu şekilde. Tamamen orijinal montaj yapıldı. Bütün tuşlarımız çalışıyor. Şöyle teybe bakarsanız teybin sesini açıp kapatabiliyorum, kısabiliyorum. Buradan menüler üzerinde yine geçiş yapabiliyorum. Sesli komut tuşumuz yine aktif bir şekilde çalışıyor. Burada cruise kontrol butonumuz var. Buraya bastığımız zaman ekranda set yazısı çıkar. Limit tuşuna bastığımız zaman limitleme. Şöyle artıya bastığımız zaman göründüğü üzere tuşlarımız tamamen orijinal bir şekilde çalışıyor. Araç sahibine hayırlı olsun. Birazdan test sürüşü yapacağız. Onu da videonun sonunda ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Evet, şu an test sürüşümüze çıktık. Aracın 30 kilometreye geçmesi gerekiyor. 30'dan sonra artıya bastığımızda, bas abi artıya. Yukarı doğru, hayır. Heh. Tekrar bas. Şu an göründüğü üzere 39 kilometrede sabit ilerliyoruz. Gaz verip yine hızımızı arttırabiliyoruz. Frene debriyaja bastığımızda, kendi tuşuna bastığımızda yine devre dışı kalır. Yaptırmak isteyenleri bekliyoruz. Bütün Ford gruplarında orijinal bir şekilde cruise kontrol, kamera montajı, gizli özellik aktivasyonu yapıyoruz. Tüm dostları beklerim.